Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Kazanlı sahiline geldik. Size etrafı şöyle çekeyim. Şöyle bir de havadan tutayım kamerayı. Bugün Kazanlı sahildeyiz. Birazcık oltalarla balık avı yaptım. Size onun sonucunu paylaşacağım. Oltayla balık avının. Şöyle göstereyim. Bir tane dil balığımız. Mırmır var, çıplak var, işte dil balıkları filan. Dil balığının boyunu da şöyle gösteriyorum. Kuyruktan 4. Böyle. Balıklarımız bunlar. Daha devam etseydik daha yakalardık ama bu kadar yeterli. Çıplak var. Şöyle göstereyim. Çıplak, dil balığı. Oy. Böyle. Avımız bu kadardı. Haftaya, önümüzdeki hafta cumartesi günü Adana Irmağı'nda video gelecek. Adana Irmağı'nda tekneyle video gelecek. Çok güzel, çok iri kefaller yakalayacağız. Allah'ın izniyle. Beklemede kalın. Haftaya da çok güzel, daha güzel bir video gelecek. Görüşürüz. Evet. Sizi de sahili şöyle yakından çekeyim. Gün batmak üzere. Bir tane balık yakaladık. Bir de onu göstereceğim size. Dur. 2 dakika seni videoya çekeceğim. Vallahi ne olduğunu bilmiyorum balığın. Ne cins olduğunu bilmiyorum. Bu kadar mı büyüyor, daha büyüyor mu onu da bilmiyorum. Oltamız halen suda. Bize rastgele. Şöyle göstereyim.